Nar Yayınları olarak buradayız. iki bin altı yılından beri Tahran Kitap Fuarı'na gelip gidiyorum ben aslında. Birkaç türlü farklı diyalogumuz var ama bunlardan en büyüğü daha çok mesleki dayanışma içerisinde olmak arzusuyla buralardayız. Yayıncıları tanıyoruz. Yayıncıları da Türkiye'ye gelip Türk Edebiyatı'nın nitelikli eserleri tanışmaları için davette bulunuyoruz. Tahran ya da İran'daki yayıncılık bizim merceğimiz altında. Yani neler oluyor, neler bitiyor, neler yayınlanıyor, hangi kitaplar ödül alıyor, en son çıkan kitaplar nelerdir? Bunları en yakından takip etmeye çalışıyoruz. Peki Tahran Kitap Fuarı'nda neyle karşılaştık? Ee, dünyayı etkileyen bir ciddi tedarik sorunu var, maliyet artışı var. Bunlar kitap fiyatlarına da yansıdı. Kitap fiyatlarının yüksekliği doğrusu bu yıl e, kitaba olan ilgiyi biraz azaltmış gözüküyor. Ziyaretçi azlığı da söz konusu, kitap satın alma azlığı da söz konusu. Bütün bunlara rağmen biz okuyucuyu e, yemesinden, içmesinden ayırarak kitap almaya çalışan çok kıymetli dostlarımız olarak görüyoruz.
بعد از هشت سال ما باز شرکت کرده بودیم به این نمایشگاه و بار دوم هست که ما داریم شرکت می‌کنیم. خیلی خوشحال هستیم. اومدیم اینجا، مردم استقبال زیادی داشتن، واقعا لطف کردن، میان صحبت می‌کنن، فقط نه واسه کتاب و این چیزها، ما با هم آشنا هم می‌شیم. یک ارتباط خوب برقرار برای این فرصتی می‌داد که ما دو کشور، دو ملت یه ارتباط خوب برقرار کنیم و خیلی خیلی مفیده. من خیلی خوشحالم که شرکت می‌کنیم به عنوان دیانت. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Diyanet Vakfı olarak katılıyoruz. iki bin on dörtte daha önce vakfımız katılmış. Bu ikinci katılımımız. Ee, oldukça büyük bir ilgi olduğunu söyleyebilirim. Konuşmaya geliyorlar, kitapları sormaya, tanışmaya geliyorlar. Ee, kitap fuarı bu fırsatı sunduğu için çok büyük bir imkan. Ee, sorumlulara teşekkür ediyoruz. Ee, umarım devamı gelir, daha da çoğaltırız bu katılımı.
Bizim buraya katılış amacımız genelde hem tanışmak, hem diyalog kurmak, hem uygun gördüğümüz kitapları alıp onun anlaşmasını yaparak Türkçemize kazandırmak, Türkiye'ye kazandırmak. Bu şekilde hem İran kültürünü, hem İran düşüncelerini, hem İranlıların komşumuz sonuçta yıllar, yüzyıllardan beri bir komşuyuz biz. Hem bunların yazmış olduğu kitapları bazen tarihi olur, bazen iktisadi olur, bazen felsefe olur. Sonuçta bir Orta Doğu'da büyük bir medeniyet kurmuş e, İran. Hem bunların kültürlerini aynı zamanda inançlarını Türkiye'de tanıtmak. Türkiye aynı şekilde tam tersi. Türkiye'deki kendimizi İranlılara tanıtmak için buraya geliyoruz.